Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cuma BİM'e gittim. BİM'e yeni saksılar gelecekti. Onları gidip incelemek istedim. Videoda çekmek istedim bu şekilde. Şimdi buradan başlayalım. Büyük saksılar geldi. Bu bayağı ebatı büyük ama boy boy değil böyle. Bir küçük boy gelmiş, bir orta boy, bir de büyük boy gelmiş bu yuvarlak saksılardan. Böyle fiyatlarını pek burada belirtmemişler ama ben başa kataloğu tutturdum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bunun ebatı bayağı büyük. Ve yeşil ve siyah renginde gelmişti. 9 litrelik bir saksı. Böyle fiyatı 39,50. Şöyle küçük kaktüs sulama ürünü. Bunun fiyatını bir türlü bulamadım. Ve çok minik zaten. Yeşil ve siyah renklerde geldi. Farklı bir renk gelmedi. Böyle balkon saksısı da geldi. Şöyle onlardan da yeşil ve siyah. Bu şekilde. Fiyatların bir kısmını yazmışlar fakat bir kısmını yazmamışlar. Burada bir süs tarzı bir şey gelmiş. Böyle boyu baya biraz küçük. Bu 29 lira 50 kuruş. Böyle farklı, bunların renkleri farklıydı. Burada küçük kaktüs. Bunlar 7,5 liraydı. Tam hatırlıyorsam bu şekildeydi fiyatı. Çiçek sulama kabı gelmişti bu şekilde. 23 lira bunun fiyatı. Sadece siyah renginde geldi. Böyle. Evet, burada da sulama zamanlayıcısı var. Bunu pek bilmiyorum kullanmadığım için. Böyle farklı bahçe ürünleri gelmişti. Burada da fide dikme aparatı bu şekilde. Evet, bu saksıları görüyorsunuz. BİM'e her yıl daha renkli saksılar gelirdi. Bu sene ben sanki o saksıları görmedim. Burada da dörtlü dikey keçe saksılık. Bunu böyle asıyoruz. İçerisine çiçek fidelerini koyuyoruz. Ben hiç kullanmadım bunu ama gördüm. Böyle. Bunun fiyatı da yazmıyordu. Şimdi diğer bir reyona gideceğim. Burada da geçen haftalardan kalan bir metal saksı var. Evet arkadaşlar. Sebze yetiştirme kitleri gelmiş bu şekilde. 34 lira 75 kuruş. Böyle bir metal saksı gelmiş.
İkili böyle saksılar, metal saksılar gelmiş. 59 lira bunlar. Ben daha önceden BİM'den aldığımda 10 liraya almıştım. Bunların fiyatları biraz yükselmiş gibi. Bu saksının fiyatını bilmiyorum. O kadar çok fazla etiket var ki belirtmemişler fiyatını. Evet, sebze yetiştirme kitleri böyle domates, roka, maydanoz, biber, fesleğen, bu şekilde bir sürü tohumlar gelmiş. Bunları alıp evinizde organik bir şekilde sebzelerinizi de yetiştirebilirsiniz. Böyle. Bugün hava çok karlı burada, bayağı bir. Evet arkadaşlar, burada da bir sepet var. Bu 99 lira bu sepet. Bu şekilde dekoratif amaçlı mutfaklarda veya balkonda kullanabilirsiniz. Biraz ebat olarak bana çok küçük geldi. Evet, masa örtüsü böyle çok farklı ürünler bugün gelmiş. Ama daha çok bahçe ürünleri ve saksı ürünleri gelmiş. Burada çok farklı bir orkide saksısı gördüm. Bu da bu haftanın ürünü. Böyle güzel, ben bunu beğendim. 45 TL bunun fiyatı. Şöyle siyah siyah ve beyaz şeklinde. Çok fazla BİM bu sene renkli saksı getirmemiş anladığım kadarıyla. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada yapay bir kuş var. Bu da dekoratif amaçlı saksılarda kullanabileceğiniz bir kuş. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu da bitki sulama kabı, böyle aparatı. Bunu saksıya koyup bu şekilde suyu üstten döküyoruz. Pek kullanmadığım bir ürün fakat tatile gittiğinizde işe yarayacak bir ürüne benziyor. Ama şimdi ben düşünüyorum, ben de çok çiçek olduğu için hangi saksımı alayım? <laughs> Bir sürü çiçeğim var yani. Böyle çok farklı ürünler. Ben uzaktan bir çekeyim, göstereyim. Artık Nisan ayına giriş yapacağız yarından itibaren. O yüzden bir baharın gelmesiyle bitkilerimiz daha da bir canlanıp büyüyecekler. Öyle bakalım. İnşallah ben de bitkilerimi güzel bir şekilde büyütürüm. Bu orkide saksısını çok beğendim ben. Evet arkadaşlar, burada da toprak var. Bu şekilde bitki toprağı da geldi. Sanki toprakların fiyatları da biraz bana artmış gibi geldi.
Böyle torflu toprak 17 lira 50 kuruştan 10 litrelik hazır çiçek toprağı. Evet. Bu toprağı ben daha çok menekşelerde tercih ediyorum. Çünkü menekşenin kökü hassas olduğu için torflu toprağı istiyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi diğer BİM'e de gidip bakmak istiyorum. Orada daha farklı bir ürün gelmiş olabilir. Mesela bu ürün diğer BİM'de yoktu. Böyle balkon saksısı. Ondan sonra böyle çitler gelmiş. Bir sürü böyle daha çekemediğim ürünler gelmiş. Bayağı bir ürün gelmiş bahçeye dair. Böyle farklı saksılar değişik. Buradaki saksılar daha bir renkli. Bu da böyle bir dekoratif metal bitki destek çubuğu. Bu da 75 TL fiyatı. Böyle evet arkadaşlar, burada yapay sarmaşıklar gelmiş. 210 santim şeklinde. Fiyatlarını yazmamışlar burada pek. Bu yüzden pek fiyatını bilmiyorum. Çift taraflı hortum bağlama aparatı. Burada geçen haftalardan kalan böyle yapay sukulent dekoratif amaçlı saksılar var. Böyle. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.